Dizi Kodları kanalına hoş geldiniz. Bugün Sahipsizler dizisi 22. bölüm analiz edeceğiz. Videoya geçmeden abone olursanız sevinirim. 2000 abone hedefimizi birlikte devirelim. İyi seyirler. Yeni bölümde acının ve umudun iç içe geçtiği bir hikaye bizleri bekliyor. Sahipsizler dizisi 22. bölümüyle izleyiciyi bir kez daha derinden sarsmaya hazırlanıyor. Azize ile Devran arasında ipler tamamen kopuyor. Azize, Duygu'nun yaşadığı zorluklara kayıtsız kalamıyor ve onun yanında olmaya karar veriyor. Ancak bu karar Devran'ın öfkesini üzerine çekmesine neden oluyor. Devran, Azize'nin desteğini ihanetten farksız görüyor. Aralarındaki gerilim sadece sözlerle sınırlı kalmıyor. Bu çatışma, ilişkilerinin geri dönüşü olmayan bir yola girmesine sebep oluyor. Azize ise yüreğinin sesini dinlemekten vazgeçmiyor. Onun için adaletin ve vicdanın olduğu yerde durmak her şeyden önemli. Fırat'ın sahneye çıkışı dengeleri alt üst ediyor. Fırat, Vahap Alaz'a karşı yıllardır içinde biriktirdiği öfkeyi sonunda dile getiriyor. "Bu servette benim de hakkım var," diyerek restini çekiyor. Bu sözler sadece Alaz ailesinde değil, tüm çevrede büyük yankı uyandırıyor. Pervin ve Devran, Fırat'ın bu çıkışını hazmedemiyor. Şimdi herkesin aklında aynı soru var. Fırat gerçekten kim ve geçmişi ne kadar derin sırlar barındırıyor? Samet'in sağlık sorunu yürekleri burkuyor. Okulda futbol oynarken aniden yere yığılan Samet, apar topar hastaneye kaldırılıyor. Doktorların teşhisi Azize ve diğer çocuklar için yıkıcı oluyor. Samet'in kalbinde ciddi bir rahatsızlık var. Zaman daralıyor ve yapılması gerekenler belli. Aile bir kez daha sınanıyor, bu kez hayati bir gerçekle. Azize hem çocukları ayakta tutmaya çalışıyor hem de Samet'in yaşam mücadelesine destek olmaya. Zeliha'nın hayatı bir anda alt üst oluyor. Zeliha, güvendiği iş arkadaşı Mehmet'in tuzağına düşüyor. Başına gelenler onu hem korkutuyor hem de derinden yaralıyor. Bu olay Zeliha'nın iç dünyasında büyük bir kırılmaya yol açıyor. Kendine olan güvenini yitiriyor. Ama bu kez yalnız değil. Yanında ona gerçekten değer veren bir dost var. Acıdan doğan bu dostluk, Zeliha'yı yeniden ayağa kaldırabilecek mi? Fidan'ın saflığı Kerem'in karanlığıyla sınanıyor. Fidan, herkes tarafından sevilme ve kabul görme arzusu taşıyor. Ancak bu zaafı Kerem tarafından acımasızca istismar ediliyor. Kerem'in asıl niyetleri zamanla ortaya çıkıyor. Fidan bir seçim yapmak zorunda. Ya hayal ettiği sevgi uğruna kendini kaybedecek ya da gerçeklerle yüzleşip kendini koruyacak. Vicdan ve hesaplaşma. Azize elini taşın altına koymaktan bir an bile geri durmuyor. Çocuklara kol kanat gererken karşısına dikilen en büyük engel yine Devran oluyor. Devran'ın gözünde Azize'nin merhameti bir zayıflık, onun kararlılığı ise bir tehdit.
Bu bölümde iki farklı dünya çatışıyor. Biri sevgiyle yoğrulmuş, diğeri güç ve kontrol hırsıyla. Her karakterin kırılma noktası bu bölümde sahneleniyor. Sahipsizler, hayatın sillesini yemiş insanların bile birbirine tutunarak nasıl yeniden ayağa kalkabileceğini gösteriyor. Analizimi beğendiyseniz bir sonraki dizi inceleme videomda görüşmek üzere.